Lozan Barış Antlaşması'yla yolumuza devam edelim. Arkadaşlar hatırlayın, Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı vardı. Londra Konferansı'na hem İstanbul hükümetini çağırmışlardı hem Ankara hükümetini çağırmışlardı. Amaç ne yaratmaktı? Amaç ikilik yaratmaktı. Amaç neydi? Amaç ikilik yaratmaktı. Güzel. İkilik yaratmaya çalışıyorlardı ve biz de ne yaptık? Ee, Misak-ı Milli'yi tanıtmak, Türkler barış yanlısı demek için gittik. Adamlar bizim önümüze Sevr'i koymuşlardı. Dikkat! Aynı şeyi gene yapmak istediler. Biz Mudanya'dan sonra, Mudanya'dan sonra gitmek için barış anlaşmasını dediler ki İstanbul hükümetiyle birlikte gelin. İşte biz İstanbul hükümetiyle yani Osmanlı ile gitmemek için ne yaptık? Saltanatı kaldırdık. Tekrar söylüyorum. Osmanlı Devleti ile Ankara hükümeti, T B M M Devleti ikisi bir arada aynı anda Lozan'a gitmemek için ne yapacaklar? Saltanatı kaldıracaklar. Bunu unutmayın. İki tane olay var. Bunu iyi bilin. Şöyle göstereyim size. Bu Lozan olsun. Lozan öncesinde saltanatı kaldırdım. Bakın Lozan böyle başlayıp böyle sonuçlanan, yani kesintisiz devam eden bir mevzu değildir. Ne oldu? Sıkıntı oldu. Biz geri döneceğiz. Biz geri döneceğiz. Ve mecliste, mecliste İsmet Paşa yaşadıklarını anlatacak. Ve çok büyük muhalefetle karşılaşır. Bunun üzerine ne yaparız arkadaşlar? Biz meclis feshedilir, seçime gider, seçime gider, meclis yenilenir ve ne olur arkadaşlar? İkinci T B M M açılır diyoruz. O yüzden soru köküne dikkat et. Lozan öncesi İstanbul hükümetiyle birlikte gitmemek için yapılan e, olay derse saltanatın kaldırılması, Lozan görüşmeleri arasında, Lozan esnasında meclisteki muhalefete alınan önlem derse seçim yapıldı. Hocam bir de anlatır mısın? Bir de anlatırım. Biz barış anlaşmasına gitmeden önce tek başımıza gitmek amacıyla ne yaptık? Saltanatı kaldırdık. Bu bir. İkincisi ne? İkincisi seçim yaptık. Neden? Meclisi yenilemek için. Çünkü Lozan'a muhalefet olan, Lozan'da problem yaşatan, işte e, İsmet Paşa'yı eleştiren bir e, grup vardı. O grubun dağıtılması için ne oldu arkadaşlar? E, meclis seçim yaparak e, ne yaptı? Milletvekillerini yeniledi. Şimdi o zaman biz Lozan Barış Antlaşması'yla dersimize şimdi başlayalım. Öncelikle ne dedik? Biz Lozan'a tek başımıza gitme amacıyla ne yaptık? Saltanatı kaldırdık, bu bir. Lozan Barış Antlaşması, Sevr Barış Antlaşması'nı geçersiz kılar, bu iki. Barış Antlaşması yapılmadan önce iki önemli tartışma vardır. Barış Antlaşması yapılmadan önce iki büyük tartışma vardır. Birincisi nerede toplanacağı, ikincisi kimin temsil edeceği.
Arkadaşlar Mustafa Kemal Barış Antlaşması'nın İzmir'de toplanmasından yanadır. Neden hocam? E arkadaşlar milli mücadelenin sona erdiği yer. Yakmışlar, yıkmışlar. Yunanların ne halt ettiğini e, görsünler diye e, İzmir'de toplanmasını istemiştir. Fakat ne dediler? Tarafsız bir yer olan İsviçre'de toplanacak. Yani savaşa girmeyen bir ülke olan İsviçre'de ne olacaktır? Bu toplanılacaktır. O zaman İzmir'de toplanma kararımızı kabul etmediler. Hatırlayın, ben size Mondros'u anlatırken şöyle yapmıştım. Mondros'u imzalayan Rauf Orbay'dı. Mondros'u imzalayan Rauf Orbay bu anlaşmayı imzalamak için can atıyor. Ve Mustafa Kemal'e diyor ki ne olursun ben gideyim barış anlaşmasını imzalamaya. Böylelikle ne olur? Ben Mondros'un e, ezikliğinden kurtulurum. Mustafa Kemal de dedi ki sen gitmeyeceksin. Mudanya'da başarılı olan İsmet'i göndereceğim. Dedi ki paşam o gidemez. Neden gidemez dedi. O dedi Dışişleri Bakanı değil dedi. Dışişleri Bakanı dedi Yusuf Kemal Tengirşenk. O dedi gidemez. Gider dedi. Yusuf Kemal'i çağırdı. Yusuf Kemal dedi istifa eder misin lütfen dedi. Ederim paşam dedi. Yusuf Kemal Tengirşenk Dışişleri Bakanlığı'ndan istifa etti ve yerine kim getirildi? İsmet Paşa. Demek ki İsmet Paşa hangi statüyle gidiyor Lozan'a? Dışişleri Bakanı statüsüyle gidiyor. İkinci dediğim gibi tartışmamız Rauf Orbay ben gitmek istiyorum dedi. Onun yerine kimi göndereceğiz? İsmet Paşa'yı. Dikkat! Hangi statüyle gidecek? Dışişleri Bakanı statüsüyle. Yusuf Kemal Tengirşenk istifa ettirilir ve yerine İsmet Paşa seçilir. Yanına Rıza Nur ve Hasan Saka seçilir. Yani üç kişilik bir heyettir. Kimler var? Rıza Nur, Hasan Saka, Dışişleri Bakanı statüsünde de İsmet Paşa gider. Mustafa Kemal onları yolcu etmeden üçünü çağırır. Der ki birçok konuyu oturur müzakere edersiniz, iki konu hariç. Bu iki konu bizim kırmızı çizgimizdir. Biri Ermeni meselesi, ikincisi kapitülasyon. Ağız yapıma dikkat et. Kapitülasyon, kapitülasyon, enjeksiyon, direksiyon, konversiyon. Hangi dili çağrıştırıyor sana? Hangi dili çağrıştırıyor sana? Kapitülasyon, enjeksiyon, direksiyon, konversiyon. Demek ki güzel becerebilmişim. Lozan'ın dili unutma Fransızcadır. Lozan'ın dili neymiş gençler? Fransızcadır. Tamam mı? İngilizce İngilizce verirler yeme. Lozan'ın orijinal dili Fransızcadır ve bugün Lozan'ın orijinal metni Fransa'dadır. Devam edelim yolculuğumuza. Hocam bir de anlatır mısın? Hocam bir de anlatır mısın? Anlatırım. Lozan Barış Antlaşması imzalanınca hangi anlaşma gümledi? Sevr. Lozan'a tek başımıza gitmek için hangi inkılabı yaptık? Saltanatı kaldırdık. Lozan'ın Lozan'ın İsviçre'de toplandığını Lozan'a katılan üç kişi olduğunu. İsmet Paşa, Rıza Nur, Hasan Saka. İsmet Paşa hangi statüyle e, katılıyor? İsmet Paşa, Yusuf Kemal Tengirşek'in istifası üzerine Dışişleri Bakanı statüsüyle katılıyor. İki konu bizim için, iki konu bizim için asla ve kat'a kabul edilemeyecek konular. Ne bunlar hocam? Ermeni meselesi ve kapitülasyon. Demek ki bunlar bizim kırmızı çizgimiz. Hatırlayın, ne dedim ben size? Mecliste İsmet Paşa'ya muhalefet olunca ne yaptık biz? Seçim yaparak meclisi yeniledik diyoruz. Bunu birazdan anlatacağım zaten. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Birinci meclis bin dokuz yüz yirmi yirmi üç yıllar arasındaki, ikinci meclis bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz yirmi yedi yıllar arasında çalışan meclistir. Birinci meclis bu birinci meclis ne yapmıştır? Bu anlaşmaya üye göndermiştir. Ama bir anlaşmanın onaylanması mecliste olur. Onaylanması hangi meclise nasip olur? İkinci meclise. Tekrar söylüyorum. Birinci meclis üye gönderdi. Ama onaylanması hangi meclise denk geldi? İkinci meclis. Hocam bir daha anlat. Lozan Barış Antlaşması Sevr Barış Antlaşması'nı bitirir. Bu bir. Lozan Barış Antlaşması'nda biz İzmir'de olsun istedik. Adamlar İsviçre'yi e, tarafsız olduğu için çağırdılar. Kabul. Rauf Orbay ben gideyim dedi. E, dedik. İsmet Paşa gidecek. Olmaz ki o Dışişleri Bakanı değil, yaparız Dışişleri Bakanı dedik. Yusuf Kemal Tengirşenk istifa edince o ne yaptı arkadaşlar? Onun yerine katıldı. Tek başımıza gitmek için saltanatı kaldırdık. İki mesele bizim için kırmızı çizgi. Birincisi Ermeni meselesi, diğeri kapitülasyondur diyoruz. Yakup boğazıma bastın. Ne hocam bu maddeler? Yabancı okullar, azınlıklar, kapitülasyon, patrikhane, boğazlar, borçlar, adalar, sınır, tazminat, nüfus mübadelesi. Tüm maddeler burada mı? Tüm maddeler Lozan'ın burada. Yakup boğazıma bastın. Yabancı okullar, azınlıklar, kapitülasyon, Lozan'ın dili Fransızcaydı. Patrikhane, boğazlar, borçlar, adalar, sınır, tazminat ve nüfus mübadelesi. Şimdi ben Lozan'la ilgili önce sana kısa bir bilgi vereceğim. Oradan koparacaksın işi. Bak buraya. Lozan'ın en güzel maddesi, en olumlu maddesi, bir daha karşımıza çıkmayan artı maddesi kapitülasyondur. En kötü maddesi, egemenliğime ters maddesi, canımı yakan maddesi boğazlardır.
Bakın bu sınırlar. Lozan'da çözülemeyen, Lozan'da halledilemeyen ve sonraya bırakılan olay Musul yani Irak sınırıdır. Artı işaretini kapitülasyonlara koydum. Artı işareti nereye koydum? Kapitülasyonlara. Eksi işaretini nereye koydum? Boğazlara. Soru işaretini nereye koydum? Soru işaretini ise arkadaşlar sınırlara koydum. Yakup boğazıma bastın. Yabancı okullar, azınlıklar, kapitülasyonlar, patrikhane boğazlar, borçlar, adalar, sınır, tazminat.